Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle biftek lezzetinde kemiksiz hindi but tarifi paylaşıyorum. Öncelikle tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve tereyağının yanmaması için de iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum ve yağı iyice kızdırıyorum. Ben bu tarif için iki paket kemiksiz hindi but kullandım arkadaşlar. Her bir paketin içinde birer parça şeklinde satılıyor. Ben onları ikiye bölerek bu şekilde kullandım. Siz dilerseniz üçe de bölebilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Kızdırdığım yağın içerisine hindi butları yerleştiriyorum ve ocağım hala yüksek ateşte arkadaşlar. Mühürleyebilmek için yüksek ateş olması gerekiyor. Ve üzerine tuz ve karabiber serpiyorum. Sonrasında bir tarafı mühürlenen etlerin diğer tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi hafif pembeleştiler. Bu şekilde olunca etleri çeviriyoruz ve diğer tarafını da aynı şekilde mühürlüyoruz. Mühürlenen etleri tavanın içerisinden alıyorum. İçerisine bir tane piyazlık doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Soğanı ilave ettikten sonra bir tane kapya biber, bir tane de yeşil biber ilave ediyorum. Ve şimdi soğan ve biberleri kavuruyorum. Soğan ve biberler kavrulduktan sonra iki yüz gram doğramış olduğum mantarımı içerisine ilave ediyorum. Yine aynı şekilde yüksek ateşte kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar burada. Yoksa mantarlar sulanacaktır. Onun için mutlaka yüksek ateş olmalı. Mantarlar kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Ve salçanın da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. İçerisine iki su bardağı kaynamış su ilave ediyorum.
Sonrasında içerisine mühürlemiş olduğum hindileri yerleştiriyorum. Şimdi de suyuna kıvam vermek için bir tatlı kaşığı nişastayı birazcık suyla şöyle seyreltiyorum. Bunu da tavanın içerisine ilave ediyorum. Şimdi de içerisine baharatlarını ilave ediyorum. Damak tadımıza göre tuz, pul biber ve karabiber ilave ediyorum. Burada baharatların miktarları tamamen sizin damak zevkinize kalmış arkadaşlar. İstediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Karabiberi de ilave ettikten sonra içerisine iki diş doğranmış sarımsak ilave ediyorum. Ve tencerenin kapağını kapatıp elli altmış dakika kadar pişiriyorum. Bu sürede hindi butlar lokum gibi yumuşacık pişmiş oluyor arkadaşlar. İnanın biftek lezzetinde o kadar lezzetli oluyor ki sizlere anlatamam. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.